Beylikdüzü Belediyesi ilçe genelinde yirmi iki oyun alanını çocuklar için yeniledi. iki bin on dört yılından itibaren temalı çocuk oyun gruplarını tercih eden Beylikdüzü Belediyesi, çocuk parklarını sadece bir oyun alanı olarak değil, eğitim alanı olarak da düzenliyor. Elektronik oyun grubu çocukların sosyalleşerek kolektif oyunlar üretmelerini amaçlıyor.
Park güzel, yalnız bir iki yer biraz tehlikeli. Mesela o tahterevalliyi biraz tehlikeli buldum. Onun haricinde güzeldi.
Genellikle mahalleden arkadaşlarımla geliyorum, okul arkadaşlarımla ara sıra geliyorum. Çok eğleniyoruz, çok güzel bir park ama kötü yanları da var. Bazen büyükler gelip çoğu şeyi kırıyor. Hatta şuradaki bir tane parkın parçasını kırdılar. O yüzden yenilenmesine gerek kaldı. Arkadaşlarımızla çok üzüldük.
Taşıt Park temalı oyun grubuysa çocukların hem öğrenmelerini hem de fiziksel aktivitelerini geliştirmelerini sağlıyor.
Salıncak var, kaydırak var, taktırı var, her şey var. Sezlon salıncak bile var orada.
Salıncaklar bazıları bizim boyumuza şey değil mesela. Yani ayaklarımız yere değiyor. Buna ben her zaman çok sinir oluyorum. Onun dışında yani çimenler var. Futbol oynanabiliyor, voleybol oynanabiliyor. Yani çoğu kişi burayı çok seviyor. Çok gelen de var.
Atrium Çarşı yakınındaki park da engelli çocuklar için düzenlenerek onların sosyal hayata katılmaları ve oyunlara dahil olmalarını sağlıyor. Beylikdüzü Belediyesi, sosyal donatıların ön plana çıktığı çocukların ve yetişkinlerin keyifle vakit geçirebileceği alanlar yaratmaya devam edecek.